Merhaba arkadaşlar, bugün biz hamur oynayacağız. Oyun hamuru. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün Siğla'yla harfler yapacağız. Oyun hamuruyla oynayacağız. Bebeklere kıyafetler yapacağız. Değil mi? Çok güzel şekiller yapacağız.
Evet. Hatta, hatta şu bebeğimiz açık.
Bebeklerle de merhaba. Evet.
Şimdi ben açabilirim.
Hadi, hadi başlayalım bakalım. Hamurumuzu açalım önce.
Şimdi
Evet. <laughs> Yardım etmemi ister misin?
hayır, açtım bizi kocaman delik.
Tamam. Aç bakalım.
Oo, ne kadar çok açtım.
Evet.
Şimdilik tek tek çıkaralım.
Evet.
Şu poşetimizi de açalım.
Hı hı.
Poşet çıkarıldı.
Evet.
Kutu, anne kutuyu da sen çıkarır mısın?
Tabii ki. Hadi kutudan çıkaralım o zaman. Şöyle.
Oo, hepsini çıkaralım.
Oo, çok güzel. Bunun üzerinde ne var? Köpek var.
Evet.
Bak. Şöyle arkadaşlara gösterelim.
Onun yapışkanı var.
Bakın. Böyle köpek var üzerinde.
Bunu sonra yaparız.
Onun rengi nedir?
Mavi.
Evet. Aa, bunun üzerinde ne var?
Yıldızla
Evet arkadaşlar, bunun üzerinde yıldız var böyle.
koyalım.
Bakalım başka ne varmış? Bunun üzerinde ne var? Bak bakalım bu nedir?
Kedi.
İnek.
İnek.
Evet arkadaşlar, burada da böyle inek var. Bunun rengi nedir?
Sabırsızlanıyorum. Kırmızı.
Evet, kırmızı. Bakalım burada ne var? Aa, senin en sevdiğin şey.
Çilek.
Evet, çilek, bravo. Bakın arkadaşlar, burada da böyle bir çileğimiz var. Bu ne renk?
Yeşil.
Bravo kızım, alkış.
Ama çilekler kırmızı renktir.
Evet, çilekler kırmızıdır ama değil mi?
Hı hı.
Evet, şimdi hangi renkten başlayalım?
Ee, kırmızı bence.
Tamam, kırmızıdan başlayalım. Çilek yapalım mı?
Ben alır.
Tamam. Bak burada şekli bile var.
Hı.
Gördün mü? <laughs> Bunun üzerine bastırarak inek yapabilirsin.
Ben çıkarayım mı?
Bunun üstüne bastırarak da çilek yapabilirsin.
Ben çıkarayım mı? Ver bakalım.
Hadi bakalım. Bu merdane ile böyle açacaksın.
Tamam, ilk önce yoğrulalım şöyle.
<laughs>
Çünkü oynasım geldi.
Oynayasın mı geldi? <laughs> Evet, Siğla oyun hamurunu böyle ellerinde yoğurmayı çok seviyor arkadaşlar. Şöyle küçük bir tane parça alalım. Şöyle beze gibi yapalım.
Hı?
Şöyle yapalım. Sonra böyle. Hadi aç bakalım. Bravo. <laughs> Çok güzel. Çilek şekli verecektik değil mi?
Hı hı.
Çünkü çilekler ne renktir?
Kırmızı.
Evet.
Yeşil yeşil.
Yeşil de olabilir ama buradaki yeşilin üzerinde olduğu için biz kırmızı yapacağız bunu değil mi kızım?
Hı hı.
Hadi bakalım. Bastır, çilek şeklini verelim.
Buraları biraz çıkaralım.
Hiçbir şey olmaz. Yapalım mı çilek? Bastıralım mı?
Evet. Aslanımızı şöyle alalım.
Aa, çok güzel çilek oldu. Şöyle.
Kenarlarını biraz keselim.
Hı hı, evet. Şöyle.
Dışlarını niye kesiyorsun kız?
<laughs> Dışlarını neden kesiyorum? Çünkü çileğimiz daha belirgin olsun diye. Evet. Evet arkadaşlar. Bakın böyle çilek yaptık biz.
Kurabiye sonra da ona fırın yapalım mı?
Hı hı. Kurabiye mi yapmak istiyorsun? O zaman ayıcıklı kurabiye yapalım mı?
Olur.
Tamam. Ayıcıklı kurabiye yapalım. Hadi aç bakalım. Çileğimizi şöyle kaldıralım.
Ay yanlışlıkla bunu atmışım.
Yardım edeyim mi ben?
Yok.
Açayım mı?
Yok anneciğim.
Hadi bakalım. Evet, tamam, yeterli. Burada da ayıcık şeklimiz var. Hadi ver bakalım şekli.
Hayır dur. Biraz
Tamam.
O da.
Hadi sen ver bakalım şekli.
Ee, ya da ben şu ayıcığı istiyorum.
Tamam, hadi bakalım.
Turuncu ayıcık senin olsun.
Tamam, hadi.
Kelebek benim olsun.
Tamam, hadi yap bakalım.
Şöyle.
Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Siğla çok güzel bir ayıcık yaptı size.
Bu arada masada ayıcık oldu. <laughs>
<laughs> Evet, masada da ayıcık şekli var. Bakın. Siğla sizin için ayıcık yaptı. Evet.
Bir tane de yıldız yapalım mı?
Yıldız.
Aa, size bir şarkı geldi. Aşağıdan yıldız dökülür. Kaykaydan yıldız kayar.
<laughs> Bravo.
Anne bir tane de yıldız yapalım.
Bu arada çok çok eğiticiyiz.
Şunlar benim. Bu şekiller benim.
Hadi bakalım.
Çilek neredeydi?
Sarıdan, sarıdan da harf yapalım mı? Hadi şöyle küçük bir parça.
Olur.
Ama burayı şöyle biraz çıkaralım. Çünkü hamurumuzun rengi değişebilir değil mi?
Hı hı.
Birbirine değiştiği zaman, birbirine yapıştığı zaman çok kötü bir renk olur.
Şöyle şurayı da.
Evet. Şimdi onu açalım. Hadi harf yapıyoruz.
İlk önce yoğrulur değil mi?
<laughs> Evet arkadaşlar, ilk önce yoğrulur. <laughs> Şöyle açıyoruz beze halinde. Heh, şimdi hadi bakalım.
Aa, şey.
Olsun, bir şey olmaz o kadarcıktan.
İki tane.
Hangi harfi yapalım? Hangi renk olsun?
Ee,
Bu şekil. Harf yapalım şimdi de.
hı hı. Aa, dur kenarından yapmadık.
Hadi bakalım. O harfi yapalım mı?
Ee, ben seçeyim. Ee, ne yapsam?
Tamam, seç hadi bakalım. T harfi seçtik. Evet arkadaşlar, T. Topun T'si.
Evet.
Tamam, yeterli bence bu kadar. Şimdi şeklini çıkar kızım.
Tamam. Ver bakalım anneciğim. Çilek nerede?
Çileği boş ver, şimdi harf yapıyoruz. Çilek yaptık zaten. Hmm. Hadi bakalım. Şöyle iyice bastırman gerekiyor ama.
Oldu.
Evet.
Şuradan çıkaralım.
Bence de oldu. Ay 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 ay, çok güzel bir harf oldu bu. T harfi arkadaşlar, bakar mısınız? Burada bir tane ayıcığımız var. Bir tane T harfimiz var. Bakın.
Son olarak
Bu da topun T'si.
son olarak bundan.
Tamam, son olarak değil. Ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Bebeğimize mayo yapalım mı?
Alır.
Bakın arkadaşlar, bizim burada böyle sevimli mi sevimli oyuncak bebeklerimiz var.
Bunu mayo yaptık zaten bak.
Bunlara da mayo yapalım.
Mayolar yaptık bile. Şöyle ben ayakta olayım.
Evet. Şu şekilde bunların kıyafetleri çıkıyor arkadaşlar. Kıyafetlerimiz de çünkü sert ve şöyle baktığınız zaman kilit sistemle çıkarıyoruz kıyafetlerini bu kızlarımızın da.
Arkadaşlar yok ki.
Arkadaşlar bizi izliyor şu an orada.
Ve ben yine miyim ya? İki tane olduk biz şimdi.
<laughs> Hadi şimdi şey yapalım. E, mayoyu hangi renk yapalım? Bence
Bu renkten.
mavi mi yapalım?
Aha, zaten sarı yapmıştık.
İstersen şöyle yapabiliriz.
Hı.
Birimiz sarı mayo yaparız. Birimiz de kırmızı mayo, olur mu?
Hı hı.
Mavi mayo ya da sarı mayo.
Ben kırmızıyı seçtim.
Tamam. Sen kırmızıyla yap. Ben de maviyle.
Alayım.
Tamam.
İyice şöyle çıkaralım çıkaralım.
Aa, öyle yapmıyoruz. Şöyle çıkarıyoruz anneciğim. Şu şekilde biraz koparıyoruz. Hadi bakalım. Bu yeter bence mayo için.
Tamam. Şimdilik.
Ne yapalım seninle? Ee, yardımlaşalım. Yardımlaşmak çok güzel bir şey. Sen bana mayoyu aç. Ben de şekil vereyim, olur mu?
Hı. Şuraya bir şey geldi.
Hadi bakalım. Ondan bir şey olmaz. Bak şöyle yapıyoruz.
Tamam.
Yuvarlıyoruz önce arkadaşlar. Sonra böyle.
Bastırdık.
Aha. Şimdi Siğla benim için açacak.
Alalım onu.
Ben de şekil vereceğim, değil mi?
Yeter mi anne bu kadar?
Bakalım yeter mi?
Hmm, yetebilir aslında. Sen bunu da yuvarlayıp aç hadi. Ben mayoya şekil vereyim.
İlk önce şuradan ters taraftan.
Mayomuzu nasıl yapalım biliyor musun?
Şundan.
Tamam. Siğla mayomuzu O harfinden istedi arkadaşlar. O harfinden mayo yapacağız.
O harfi, O harfi, O harfi de O harfi. Birazcık da kenarlarından.
Bence çok çok ama çok güzel olacak. Bakın arkadaşlar şöyle.
Birazcık da kenarından. O yapıştı oklavama, yapıştı yapıştı iyice. Yapıştığını çıkardık.
Bakın arkadaşlar O harfinden bu şekilde.
Yeter mi bu kadar?
Şöyle yapalım.
Yeter mi bu kadar? Ancak bu kadar. Ancak bu kadar yeter mi anne?
Bence yeter o kadar. Onunla da ipini yapalım mayomuzun.
Bununla ne yapalım?
Bakın arkadaşlar O harfini şekillendirdik böyle.
Bununla ne yapalım? Bununla da burun yapalım mı?
Tamam yapalım.
Burun.
Tamam olur.
Çünkü bak yuvarlak.
Şimdi mayomuzun ipini keseceğiz bununla.
Burun hangi olsun? Burun da şu olsun burun.
Şöyle.
Anneciğim.
Efendim anneciğim.
Burun bu olabilir misin? Burun bu olabilir. Ayıcık burunu.
Ayıcıktan burun olmaz kızım.
Ama ne olur ayıcık burunu yapalım.
Bakın arkadaşlar bunu böyle mayonun arkasına şu şekilde yapıştırıyoruz.
Çizgi ne? Bu çizgi ne için? Ne için bu çizgi?
O mayo için.
Ayıcık da dursun. Şöyle elinde dursun.
Şöyle bakın bu şekilde. Ver bakalım onu anneciğim. Bunu da bebeğimizin boynundan şu şekilde geçiriyoruz.
Bunu da boxer olarak yapalım mı?
Dur anneciğim. Boxer olmaz mayomuzda. Alt mayo olur, üst mayo olur.
Ee, anneciğim bundan ne yapacağız? Ay birazcık şey var.
Bakın arkadaşlar bu şekilde değişik bir tasarım. Evet şimdi alt yok yapışmaz.
Yapışmaz değil mi?
Şimdi alt yapıyoruz. Alt mayomuzu da nasıl yapalım biliyor musunuz?
Çizgileri çekelim.
Böyle Y harfi de alt mayo yapalım.
Arkadaşlar çok komik bir şey söyleyeyim mi size?
Tabii ki söyleyebilirsin arkadaşlar.
Bu arada burnumdan tuhaf sesler geliyor.
<laughs> Acaba neden? Acaba üşütmüş olabilir misin?
Hayır, bari burnum tıkalı olabilir mi? Bundan da çanta yapalım.
Olabilir.
Bundan çanta yapalım mı?
Dur anneciğim.
Ben yapayım mı?
Tabii al sen de onunla çantaya. Evet arkadaşlar bakın. Y harfiyle de böyle altını yapacağız. Bu şekilde.
Kırmızıdan bir tane bir şey yapalım. Yo, şöyle. Ben elimle yapmak istiyorum.
Dur arkadaşlara gösterelim anneciğim. Mayomuzu. Bakın arkadaşlar.
Bu kadar bence yeter anneciğim. Kolunu çeker misin?
Bu bizim mayomuz. Nasıl olmuş sizce?
Anneciğim, kolunu çeker misin?
Tabii anneciğim.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda daha güzel yapacağız. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.